2024 yılında beklediğim 5 oyun ve çıkış tarihleri. Listenin başında Assassin's Creed Kod Adı Red geliyor. 2024'ün sonbahar aylarında ya da Aralık ayının başında çıkması planlanıyor. Kod Adı Red'e özel bir aslında beklentim olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla Assassin's Creed serisiyle alakalı içerikleri seviyorum ve oynamak istiyorum aynı zamanda. Uzun bir sürede olmuş durum. Yani yaklaşık 4 yıl olacak Kod Adı Red'le beraber sayarsak aslında bu tarihi Valhalla'dan sonra ve Kod Adı Red'in vaat ettiklerini bildiğim için ve bu konuyla alakalı da aslında ekstra araştırma yaptığım için bir an önce çıkmasını istiyorum diyebilirim aslında. Listenin birinci sırasında kendisi yer alıyor. İkinci sırada ise Horizon Forbidden West'in bilgisayar portu. Bu oyunu da aynı zamanda bekliyorum. PlayStation'da oynamıştım ve bilgisayarda oynamak istiyorum aynı zamanda. Çıkış tarihi olarak ise 2024'ün ilk çeyreğinin olacağını konuşuyorlar tabii ki de. Yani Ocak ayı büyük ihtimalle bununla alakalı yüksek bir çıkış tarihi olabilir. Horizon evreni aslında bize çok fazla şey sunan bir evren. Çok zengin bir evren ve grafiklerin çok iyi olduğu bir oyun bence Forbidden West özellikle ve bilgisayar içerisinde denemek istiyorum. Daha maksimum nereye çıkabilir diye. Ekstra da tabii ki de bilgisayarda 60 FPS'e sabit oynamak bu oyun için bence ideallerden bir tanesi olabilir. Üçüncü sırada ise Star Wars Outlaws diyebilirim. 2024'ün ikinci çeyreğine çıkması planlanıyor bu oyunda. Açık dünya bir Star Wars oyunu uzun süredir ben oynamak istiyorum ve biraz böyle Jedi'lerden uzaklaşmak da istiyorum aynı zamanda. Eğer takip ediyorsunuz Jedi Fallen Order veya Survivor tarzında oyunları da oynamış bitirmiş birisi olarak ben Star Wars Outlaws'ı bu tipte bir yani klasik Star Wars oyunu olmamasından dolayı bekliyorum ve Ubisoft'un da aynı zamanda Next Gen konsollara yaptığı diğer oyunlardan bir tanesi olacak. Yani güzel grafiklerin olmasını bekliyoruz bu oyun içerisinde ve geniş açık dünya içerisinde Starfield gibi gezebileceğimiz ama tabii ki de belli gezegenlerin olacağı konuşuluyor. Bu gezegenlerin de zengin olacağı aynı zamanda konuşuluyor. Ubisoft'un bize bu konuyla alakalı verdiği bilgiler de bunlar aslında. Dördüncü sırada ise Wukong oyunu. Yani Wukong oyunu ilk defa çıktığı zaman aslında fragman olarak 2020 yılları olması lazımdı. Yani grafiksel olarak şahane bir şey, böyle bir şey çıkar mı diye düşünüyorduk. Çünkü Asya prototipli şirketlerin genelinde böyle fragman tarzında işte biz ilerleyen zamanlarda çalışırsak bu tip bir oyun yapabiliriz tarzında içerikleri var. Yani bunlar sızdırıldığı zaman tabii ki de Wukong kadar tepki çekebiliyorlar. En başta bu şekilde yaklaşmıştım ben ama Wukong'un ciddi bir iş olduğunu görmüş olduk Gamescom içerisinde gelen trailer ve çıkış tarihiyle birlikte. Wukong'un ciddi iş olması ve oyunun aslında geriye gitmeyip sürekli kendisine bir basamak basamak üste çıkması Wukong'u artı yazmış durumda ve benim gibi oyuncular, yani Souls tipini sevmeyen ama Souls tipini bu tip oyunlar ile girebilecek oyuncuları da cezbediyor diyebilirim bu noktada. Benim hoşuma gitmiş bir oyun serisiydi zaten Souls serisi ama biraz sinirleniyorum bosslarla karşılaşırken. Wukong'u da bunun yüzünden bekliyorum diyebilirim. 5. sırada ise Mart 2024'te çıkacak olan Rise of the Ronin'i bekliyorum diyebilirim aslında. Next Gen konsol grafiklerine sahip bir oyun olmayacak kendisi ama şöyle bir detay var. Ghost of Tsushima'yı oynamış ve çok beğenmiş biri olarak o tip evren içerisinde geçen oyunları çok beğeniyorum ve sürekli oynamak istiyorum diyebilirim aslında. Zengin bir evreni, zengin bir hikayesinin olduğunu düşünüyorum Asya'daki içeriklerin genelde ve hakkıyla yapılırsa da güzel bir oyun ya da güzel bir evren çıkabileceğini düşünüyorum bu konuyla alakalı ki uzun sürede de Tsushima'nın ikinci oyununu bekliyorum. Onlarla alakalı farklı bilgiler Var mesela. Tsushima tarzında bir oyun eğer görürsem hemen kapmayı planlıyorum. Aslında buradaki mottom da ona benzediği için diyebilirim. Mart ayında aynı zamanda Türkçe altyazıyla çıkacak. Bunu da eklemek istiyorum. Aranızda Rise of the Ronin'de bekleyenler varsa mutlu olacaklar diye düşünüyorum burada. Benim 2024 ile alakalı ilk 5 oyunum bu yöndeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? 2024 yılında beklediğiniz oyunlar var mı? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.